Bugün ne kadar çalışmak istiyorsun? How long do you want to study today? Belki 3 saat çalışabiliriz. Maybe we can study for 3 hours. 3 saat iyi ama yorulursak ara veririz. 3 hours is good, but we can take a break if we get tired. Tamam, önce zor konuları bitirelim. Okay, let's finish the difficult topics first. Sonra daha kolay olanları tekrar ederiz. Then we can review the easier ones. Kendimi daha iyi hissediyorum şimdiden. I already feel better. Çünkü kendine inanıyorsun artık. Because you believe in yourself now. Evet, elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yes, I will do my best. Bu çaba seni mutlaka başarıya götürür. This effort will definitely lead you to success. Desteğin olmasa bu kadar motive olamazdım. I wouldn't be this motivated without your support. Arkadaşlar zaten bunun için var. That's what friends are for. Gerçekten çok şanslı hissediyorum. I really feel very lucky. Beraber başarmak daha güzel olacak. It will be even better to succeed together. Kesinlikle, hedefimize çok yaklaştık. Definitely, we are very close to our goal. Bugün bitirdikten sonra kendimize küçük bir ödül verelim mi? Shall we give ourselves a small reward after we finish today? Bu harika fikir. Belki dışarıda bir kahve içebiliriz. That's a great idea. Maybe we can have a coffee outside. Evet, temiz hava almak iyi gelir. Yes, getting some fresh air would be nice. Biraz dinlenmek motivasyonumuzu artırır. Resting a bit will boost our motivation. Başardığımız her küçük hedef için kendimizi kutlamalıyız. We should celebrate every small goal we achieve. Bu beni daha çok çalışmaya teşvik eder. That encourages me to work harder. Her gün biraz daha ilerliyoruz. We are progressing a little more every day. Bu ilerlemeyi görmek beni mutlu ediyor. Seeing this progress makes me happy. Başlangıçta zor olsa da şimdi daha kolay hissediyorum. It was hard at first, but now it feels easier. Çünkü hiç pes etmedin ve denemeye devam ettin. Because you never gave up and kept trying. Sen olmasaydın bu kadar ilerleyemezdim. I wouldn't have come this far without you. Birbirimize destek olmak en güzel şey. Supporting each other is the best thing. Beraber daha güçlü hissediyoruz. We feel stronger together. Ve birlikte her şeyi başarabiliriz. And we can achieve anything together. Yarın için yeni hedefler belirleyelim mi? Shall we set new goals for tomorrow? Evet, her gün küçük hedefler koymak daha iyi olur. Yes, setting small goals every day would be better. Böylece daha düzenli ilerleriz. That way, we'll progress more steadily. Motivasyonumuzu yüksek tutmak önemli. It's important to keep our motivation high. Belki bir başarı günlüğü tutabiliriz. Maybe we can keep a success journal. Bu fikir çok hoşuma gitti. I really like that idea. Her gün neyi başardığımızı yazabiliriz. We can write down what we achieved each day.